Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ayak kaybetme oyunu oynuyoruz. Şaka yapıyorum tabii ki, ayaklarımız burada. Bugün zombi oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar ben oyunda
Zombi oyunu oyna. Hemen. Zombie simulator diyebilirsin yani.
burada dojoyu açmayı unuttum. Arkadaşlar oyun şöyle. Oyunda zombi oluyorsunuz. Beyin yiyorsunuz. Böyle büyüyorsunuz. Ben oyunda pro olduğum için Real Pro noob başladı.
Arkadaşlar bu arada Promen gel bir en başa gidelim, bir takipçiler kodları da gösterelim.
Ben pro başladım. Real Pro sözümü kesme. Arkadaşlar şimdi oyunda ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? Bir tane beyin yiyorsunuz, büyüyorsunuz, satıyorsunuz. Sonra böyle dalma var. Oo, zombiler karate çıktı, değil mi?
Evet. Promen.
Arkadaşlar sonra böyle oyunda petler var.
Arkadaşlar bakın. Promen.
Bir dakika Real Pro.
Kod olayı daha önemli. Koddan da pek çıkıyor.
Bir dakika Real Pro, bir dakika. Bekler misin? Sözümü kesme. Arkadaşlar böyle kodlarla petler çıkarıyorsunuz. Mesela bunlar pro çünkü gördüğünüz gibi altın yıldız. Bunları ben takayım şimdiden çünkü 2.5 veriyor ikisinde.
Arkadaşlar bakın bakın bunları nasıl alacağımız tabi burada yazıyor ama arkadaşlar dikkat edin, büyük harf küçük harfleri koymanız lazım. Yani direkt küçük harf veya komple büyük harf falan yaparsanız saymıyor.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. Yani arkadaşlar şimdi burada nasıl bir oyun biliyorum ama kodunu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Oyunu ben anlattım artık. Yani böyle beyin yiyorsunuz. Sonra şurada shop var. Oradan beyninizi DNA'nızı falan geliştiriyorsunuz. Ben rebirth yapamadım. 2 rebirth'im var. 200 milyar istiyor bir sonraki rebirth. Benim 5.95 milyonum var.
Arkadaşlar size daha
Real Pro sözümü kesme. Dojo'dan yaparım he.
Dojo'dan yaparsın da arkadaşlar daha önce bana biliyorsunuz ki arkadaşlar daha önce bana biliyorsunuz ki bir virüs taraması açılmıştı.
Ne yapıyorsun?
Aynı program gene açıldı işte. Gene taramasına izin veriyorum arkadaşlar. Neden sürekli tarama açılıyor? Tabii sürekli değil. Bu ikinci oldu. Ben saldırma bana. Ben sel yapmaya gidiyorum.
Arkadaşlar ben de kapasitemi doldu. <laughs> Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bu kadar büyüyebiliyorum. Ben çok büyük değil. 873 milyon, hemen bir şey alalım.
Tabii ki beyin alacağım çünkü beyin çok az veriyor.
Ben de bir şey alacağım. Beyin alacağım.
Ben de kaç tane beyin açmışım. Aç şunu da. Aç. Açtım.
Arkadaşlar kapasite yetmeyecek.
Açamıyorum. <clears throat> Arkadaşlar uy, uy 4K kapasite veriyor Real Pro benimki.
Arkadaşlar şimdi ben kapasiteyi arttırmaya gidiyorum. Promen, şimdi Promen bir elindeki beyne bak bir. Promen elindeki beyne bak bir.
Bakayım. Dur.
Turuncu bir şey yiyor.
Hani?
Turuncu bir şey almış.
Gözükmedi.
Bakmadım.
Benim elimdekine bak.
Turuncu bak.
Ben de beyaz beyin yiyorum. Bak.
Ama neden aşağı inilmiyor ki şokta? İlla mouse mu lazım?
Galiba bilmiyorum.
Şoktan aşağı inilmiyor.
Benim kapasitemi şey yapacağım. Yükselteceğim.
Şoktan aşağı inmek için illa mouse mu lazım arkadaşlar? O zaman arkadaşlar ben isterseniz bu videodan sonra mouse alayım.
What? Olur.
Şokta aşağı inme şey yapar insan. Arkadaşlar isterseniz ben yapımcıya bildirip geri geleyim bunu. Tabii bildirme
Real Pro. Hayır. Çıkma oyundan.
yok. Çıkmıyorum ki. Arkadaşlar bildiremedim çünkü bildirme yerini açmamış yapımcı.
Bak şimdi arkadaşlar ama Real Pro hadi birkaç dojoyu hak ettin. Arkadaşlar Real Pro'nun 17 dojosu var. Çalışması. Bunun 2 puan kazandın. Kurtar yok. Oyun sonu var. Hadi vereyim. Video bitişi yapmadık. Sözümü kestiğin için 1 puan eksi yapıyorum. Arkadaşlar Real Pro'nun 19 puanı oldu. Real Pro 17 idin 19 oldu. Mutlu oldun mu?
Bir puan geldi sadece.
Ay 3 puan geldi. Bir de bir dojo down yapınca işte 2 puan gelmiş oldu.
Video bitişi olmadan neden dojo veriyorsun ki?
Hayır, video bitişi 5 puan işte.
Video bitince dojo veriyorum ama.
Oy. Aha 131K. 5 dojo vermedim ki.
5 dojo işte videoyu bitince.
Tamam işte 5 dojo vermedim. 5 dojo video bitince verdim. Allah arkadaşlar bu adam beni döver kaç gündür. Yana gitmiyor. Abi arkadaş adam pro. Real Pro gel. Gel bir.
Nereye? Heh, buraya.
Gel. Dövüşelim.
Buraya. Buraya. Sen benden daha prosun, bu oyunu daha iyi biliyorsundur. Neden ben hiç bilmiyorum? Hep aynı kalıyorum.
Yavaş yavaş büyüyorsun çünkü.
Kafası.
Can gitmiyor ama.
Çünkü kafamızdaki kalkan işareti değil. Suda can gidiyor. Promen.
Tamam gel.
Safe zone.
Suda vurayım bakalım.
Adalar safe zone.
Heh, tamam. Gel. Yo. Gitmiyor. Aa. Öldü. <laughs> Arkada tek yapıştırdım gitti ya.
Petler kaldı ama.
Gel bakayım. Arkadaşlar korsanlar. Ben bunları öldürürüm. Desem de olsun. Aa, benim canım gitmiyor bak. Aa. Ama hile arkadaşlar, vuramıyorum ki. Vallahi vuramadım. Real Pro oyunun yapımcısına bir bildirsene, vuramıyor korsanlara. Vuramıyor.
Ben sana dedim ya, yapımcı bildirme yerini açmamış.
Tamam ben de sel yapayım bari. <clears throat> 10 milyonum oldu. Şimdi brain alacağım çünkü kapasitemiz bayağı fazla oldu bence arkadaşlar.
Zaten ben bildirme şeylerinden pek anlamıyorum.
Brain.
Promen bir tane daha hile var ama günlük sandık alınmıyor.
Heh. Yani nasıl alınmıyor?
Yani günlük sandık alınmıyor.
Hı.
Bak bir Promen, günlük sandığa bak. Ve günlük sandığın arkasında boss buldum ha.
Dur bakayım.
Tam senlik.
Nerede günlük sandık peki?
Arkadaki adada. Hani kolların yazdığı adada.
He.
Hadi petlerimle birlikte dönüyorum.
Bu ne? Neyse. Neredesin?
Ma beyaz. Oho.
Ha, gördüm.
Şuradayım.
Ben o boss'u öldüremem ki, çok güçlü. Benden büyük. Ama kafası da 2 dakikada doldu bu sefer. Grup chest. Alınmıyor harbi. Hayda.
Evet. Brian. Boss'la ben
Hoca. Gel buraya boss. Öldüreceğim seni boss.
Brian ben de geliyorum ama sen beni koru.
Allah. Ama arkadaşlar bu bossların canı gitmiyor. Bakın.
Gidiyor gidiyor. Çok az gidiyor.
Vurdum, canı gitmiyor ki.
Roman Kral Kim olayını da gösterelim Roman. Boss'un olduğu adamın orada. Yanında.
Arkadaşlar nerede? Şurada bir tane Kraken var, o kadar.
Evet.
Benim de şuradan.
Tepesindeki adamı gördün mü?
Bir tane daha brain aldım. Medium Zebra brain. Buy. Ya alamıyorum. Ben de mide alırım. Çok çabuk doluyor. Ne? Ama o kadar da değil.
Kral
1877 milyon ne?
Roman, ben o kral kimden kastetmiyorum. Başka bir kral kimden kastediyorum.
Burada işte ya.
Neredesin? O kral kim değil ki, başka kral. Tepesinde adam olan kral.
En büyük kral kim bu mu? Bu ama.
Tepesinde adam olan kral kim diyor.
Tamam, tepesinde adam benim.
Yo, tepesindeki adam başkası ya.
Ya bir git ya. Çocuğa bak. Tek attım.
Brian, boss'un adamı gel göstereyim sana.
Dur bir dakika. Oh. Şimdi yani bu kral kim ne veriyor? He, elmas veriyormuş.
Brian, boss. Roman,
Ben de rebirth yapıyormuş. Ne? Neredesin?
boss'un önüne gel bir göstereyim.
Dur bir dakika.
Tepesinde adam olan kral kim. Çok artistik bir adam he.
Dur kapasite alacağım. Döveceğim onu.
Tamam kapattı aldım onu. Tamam Brian, ben de geliyorum.
Sen de yardım et bana.
Sana yol tarifi yapacağım. He, gördüm.
Oy! 339k kapasitem var.
Tamam. Tamam gel. Ha Brian, bak karşıdaki adamları dövüyor ya. O adam kraliçenin tepesindeydi işte karşıdaki. İnmiş korsanları dövüyor. Çok artistikti. Brian hareket yapıyordu.
Hemen. Bak şu hareketi yapıyordu işte. Şu hareketi yapıyordu. Allah. Korsan gel. Buraya.
Abi ama korsana vurulmuyor ki.
Benim korumam.
Canı gitmiyor arkadaşlar. Hile değil mi?
Ben de öldüm farkındayım.
Korsanların canı gitmiyor çünkü.
Hemen bak. Şu hareketi yapıyordu işte adam.
Tamam ben ne yapayım? Bende de var o hareket.
Bedava veriyor mu Roblox zaten. Sende şu yok.
Ha, bak böyle yaparken yiyorum.
Bakayım. Ben yiyemiyorum. Çünkü kapasitem dolmuş.
Ben yiyebiliyorum. <laughs> Benim kapasitem var da.
Ben daha fazla... Arkadaşlar büyük ihtimalle ben kapasitemi arttıramayacağım bu videoda çünkü mouse'um yok. Aşağı inme çubuğu koymamışlar arkadaşlar. Çözemedim.
Hayır, nasıl arttıramayacağım ki? Neden arttıramayacağım?
Aşağı inme çubuğu koymamışlar çünkü kapasiteye. Yani shop'a. Aşağı inme çubuğu koymamışlar. İlla mouse'la iniliyor o yüzden.
Zıplayarak yukarı çık. Benim kapasitem doldu. Real Pro'ya çok fazla büyüdüm ben. Boss kadar büyüdüm. Gelin şimdi pis korsanlar.
Fran boss kadar büyüdüysen boss'a saldır. Boss'a saldır.
Yok ya, boss çok güçlü. Hem bunlara saldırılmıyor ki, baksana. Saldırılmıyor işte, canları gitmiyor bak.
Ben aşağı in lan. Aha iniyormuş ya. Tamam arkadaşlar inmeyi çözdüm.
Abi canları gitmiyor arkadaşlar işte.
Arkadaşlar tamam arkadaşlar.
Yoksa tek atıyorum ben bunları.
Aşağı inmeyi çözdüm. Arkadaşlar. Aşağı inmeyi çözdüm. Sadece gizli yapmışlar. Aşağı inme şeyi. Gizli yapmışlar aşağı inme şeyi.
Arkadaşlar saldırılmıyor işte. Aa, saldırdı hem ölmüş. Dur boss'a saldırayım.
Yani korsanların 1K canı var. O yüzden canı çok az azalıyor. Arkadaşlar bu arada yemediğiniz zaman beyin elinizden kayboluyor. Çünkü.
Arkadaşlar isterseniz bu videoyu burada bitirelim. Dur paramıza bakalım. Uy. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşürüz ve bye bye.